Nedir o?
Güya Ramazan'ın Adapazarı'ndaki evinin anahtarı. Adam dün çıkarken evde unutmuş.
Vay. Anahtarın sırrı buymuş demek.
Evet ama yine de emin olmak lazım.
Ne yapacağız? Adamın gerçek kimliğini söyleyecek miyiz kadına?
Bir şok daha kaldıramaz. Çocuk ne durumda?
Yani Ramazan'dan hoşlanmadığı ortada. Aman ben de Ramazan diyorum sürekli, alıştım. Müslüm işte.
Sence o yapmış olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum. Bana kalsa merkeze götüreceğim. Hatta burada öttüreceğim adamı ama... Sen şimdi benim gene çocukluğumu emmeye falan kalkarsın. Aman diyeyim.
Olay yeri inceleme ekiplerinin Behiye'nin evinde yaptıkları arama sonucu bir adet silah bulundu.
Yani şu Arap saçı dedikleri olay var ya, işte bu. Bu herifin hayatı.
Adam önce kimlik değiştirip Ramazan Gezgin adını alıyor.
Sonra o değiştirdiği kimlikle gidip Behiye ile resmi nikah kıyıyor.
Üstüne de Zeliha ile imam nikahı kıydırıyor.
Hafta içi Behiye ile, hafta sonları da gidip Zeliha ile takılıyor. Tabii kadınların da çevirdiği bu altlardan hiç haberi yok.
Ya da öyle söylüyorlar.
Belki de kadınlar bu durumu öğrendiler.
O zaman ikisi de yapmış olabilir.
Ya bahçedeki erkek ayakkabı izleri?
O da Zeliha'nın oğluna ait olabilir.
Sordum, 42 numara giyiyormuş.
Ama spor ayakkabılarda kalıplar değişebiliyor.
Vallahi bilmiyorum ama çocuğun Ramazan'dan hiç hoşlanmadığı gayet açık. Of ya, Ramazan diyorum gene. Müslüm'den işte.
Zeliha'ya kocasının gerçek kimliğini söyleyecek miyiz?
Söylemek zorundayız.
Vallahi ben yapmam.
İyi, ben hallederim.
İyi tamam. Ben de gidip şu telefon kayıtlarıyla ilgileneyim. Bakalım adam evden çıkmadan önce en son kimleri aramış.
Gerekirse Zeliha'nın evini de aratalım.
Tamam. Şu Bey'in evinden çıkan silah ne oldu?
Balistikte.
Kişinin aynı anda birden fazla evliliği yani poligami sadece erkeklere özgü bir davranış değildir. Tibet, Nepal, Bhutan gibi kimi ülkelerde kadınlar birden çok erkekle evlenmiş ve devletçe kabul edilmediği halde hala evlenmektedir. Kenya'nın ve Tanzanya'nın bazı kabilelerinde de sürdürülen bu uygulama adı geçen kültürler açısından olağan karşılanabilir ama Amerikalı ve Kanadalı erkekler de sıklıkla eşlerinin aynı anda başka biriyle evli olduğunu öğrenip soluğu mahkemede alıyorlar. Tabii bir de geçimini evlenerek sağlayanlar var.
Miami'li Lopez ailesinin kadınları yedi kocalı Hürmüz'den de daha becerikli. Anne Lopez'in 3, hala Lopez'in 12 kişiyle birden evli olduğu 26 yaşındaki kız Eunice Lopez'in 10. evliliğini yaptığı sırada ortaya çıktı. Ülkenin dört bir yanındaki damatlar kısa da olsa Amerikan vatandaşlığının tadını çıkarttı.
Haklıymışsınız Selin. Anahtar Behiye'nin evine ait.
Adama bak ya. Oh ne ala memleket. Herif resmen çifte hayat yaşıyormuş. Baksana çat orada pat burada.
Öyle hayat yaşayınca da sonunda böyle oluyor işte.
Ya dur bakalım dur. Herifin bütün hayatı resmen alavere dalavere. Bakalım daha neler çıkacak altından.
Benim silahtan falan haberim yok.
Silahı sen saklamadın mı?
Hayır.
Belki de Zeliha ile olan ilişkisini öğrendiniz.
Zeliha kim? Ne ilişkisi?
Ramazan Zeliha adında bir kadınla imam nikahı kıymış. Hafta sonları onunla yaşıyormuş.
Ben artık söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Bak sen kocan vurulduktan sonra bir saat boyunca ne yaptığını açıkla. Ben sonra her şeyi sana güzel güzel anlatayım.
Söyledim size. Öylece kala kalmışım. Kaç saat geçtiğinin farkında bile değildim.
Bunlara inanmamı beklemiyorsun değil mi?
Neye istiyorsanız ona inanın komiserim. Benim yaşadıklarım bana yeter.
Bak Beyye, balistik incelemede evinden çıkan silahla Müslüm'ü vuran silah aynı olduğu anlaşılırsa seni buradan kimse çıkaramaz.
Söyledim size. Benim silahtan falan haberim yok.
Müslüm kaçar mı?
Evet.
Şaka mı bu?
Ne yani, bilmiyor musunuz?
Hayır.
Hanımefendi insan kocasının kim olduğunu bilmez mi?
Ramazan dediydi bana.
Aldatılmıştınız. Kocanızın Zeliha ile olan ilişkisini öğrendiniz, çıldırdınız ve öldürdünüz.
Ben hayatımda elime silah almadım.
Kocanızı kim öldürdü?
Ben nereden bileyim?
Birini mi tuttunuz?
Ne?
Belki de kocanızı öldürmesi için birine para verdiniz.
Yapmayın komiserim. 3 kuruşa yaşayıp gidiyoruz. Ben nereden bulacağım o parayı?
Son kez soruyorum. Ramazan'ın aslında Müslüm Kaçar olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır komiserim.
Peki Zeliha ile olan ilişkisini biliyor muydunuz?
Hayır komiserim, hayır.
Müslüm'ü siz mi öldürdünüz?
Yok komiserim. Adının Müslüm olduğunu bile sizden öğrendim.
Bence Müslüm'ün Behiye'yle olan ilişkisini öğrendiniz. O gün evden çıkmadan anahtarı bilerek sakladınız. Oğlunuz Behiye'nin bahçesinde adamı bekledi. Müslüm gelince de adamı öldürdü.
Oğlum bütün gece evdeydi komiserim.
Ve de şahidi sizsiniz.
Kaç defa söyleyeceğim size, bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Niye öldürdün lan adamı? Behiye'yle olan ilişkisini mi öğrendin?
Behiye kim komiserim?
Numara yapma lan bana. Gıcık olmuyor muydun adama?
Ne var bunda? Adam pisliğin tekiydi.
Bir şekilde annemi kandırmayı başardı ama ben yemedim.
Tamam işte. Sonunda dayanamadın. Gittin öldürdün adamı.
Komiserim, ben her gıcık olduğum adamı öldürmeye kalksam bu memlekette adam kalmaz.
Al benden de o kadar birader. Şimdiye çoktan cesedin çıkmıştı buradan.
Arabanın üzerindeki kan Müslüm'e ait.
Ya Eliz'i?
Maalesef parmak izi almaya müsait değil.
Bahse girerim katile ait. Ya şu ampuldeki parmak izi?
Hiçbiriyle tutmadı Selim.
Nasıl tutmadı ya? Dinçer'e de mi ait değil?
Ne Dinçer'le, ne Behiye'yle, ne Zeliha'yla. Hepsiyle karşılaştırdım ama hiçbiriyle tutmadı.
Kadın ısrarla bir şey bilmediğini söylüyor.
Behiye de. Ne oldu Selim?
Ampulün üstündeki parmak izleri. Şüphelilerden hiçbiriyle tutmadı.
Ya işin içinde başka biri daha var ya da gerçekten bunların hiçbir şeyden haberi yok.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın Uğur.
Behiye'nin evinde bulunan silahın balistik raporu çıktı. Buyurun.
Tamam, sağ ol.
Ne haber? Günaydın.
Günaydın. Geç kaldın.
Oh, evet ya. Ayça'ya ev bakmaya gittik.
Vay, buzlar yavaş yavaş çözülmeye başladı desene.
Ya ne bileyim işte Zeynep tutturdu gidelim diye ısrar etti. Gittik biz de.
Ne oldu, tutabildiniz mi?
Yok canım bir şey. Ayça gene yaptı yapacağını. Yok orası niye böyle, yok burası niye şöyle falan filan. Bir ton laf, bir tutamadan geldik.
Normal Selim, sonuçta ev tutuyor kız.
Yani siz de hep onun tarafını tutuyorsunuz bakıyorum. Nedir o? Balistik raporu mu?
Evet.
Bir şey çıkmış mı?
Maalesef silah Müslüm vuran silah değil.
Hadi ya.
Ama silah 7 ay önce bir benzin istasyonu soygununda kullanılmış.
Dedim ben size Müslüm'den daha çok şey çıkacak diye.
Soygunculardan biri yakalanmış, diğeri ise kaçmış.
Müslüm'dür kesin kaçan. Diğeri kimmiş?
Tarık Üzülmez, adam hapiste.
E tamam hadi gidelim, ne bekliyoruz?
Yok, ben giderim. Sen şu gerçek Ramazan'ı bul. Bakalım ne biliyor.
Tamam.